Türkiye ve Rusya arasındaki ilişkilerde zaman zaman dalgalanmalar meydana geliyor. Peki Rusya'dan dost olur mu? Samsunlulara sorduk. Sizce Rusya'dan dost olur mu?
Rusya'dan dost mu? Rusya'dan dost olmaz biliyorum ama demek ki oluyor yani.
Neden olmaz?
Ya eskiden beri ben benim bildiğim Rusya'dan dost olmaz biliyorum ben. Neden olmaz? Ee, eskilerimiz öyle söylerdi, Rusya'dan dost olmaz diye. Bunun için ben öyle biliyorum.
Olmaz.
Neden?
Çünkü Rusya orası. Bizim Türkiye'miz değil ki. Orası bize ait değil.
Pek olmaz gibi.
Neden olmaz?
Pek fikrim yok.
Koşullar el verirse olur. Yine de tereddütlüyüm yani.
Neden tereddütlüsünüz?
Ee, ne bileyim, daha evvel yaşanmış bir sürü harpler oldu, bilmem ne oldu.
Rusya'dan işimize yararsa neden dost olmasın? Onlar da bize dost olursa dost oluruz.
Olursa bile çok sağlam olmayacağını düşünüyorum.
Neden çok sağlam olmaz?
Çünkü Rusya gibi devletler, büyük devletler kendi çıkarları adına dostluklarını silebilecek ve hatta kendi dostluklarında bir çıkar belirtisi sonucu yapan ülkeler yani.
E niye olmasın? Bir kaldı Rusya da elimize ya. <laughs> Tabii olmaz olur mu? Ee, yine de Rusya bizim için iyidir yani. Ee, diğer taraflara bakarsan o e, onlar çok dönemeçli adam. Rusya iyidir. Putin bir defa delikanlıdır. Aynı Erdoğan tipidir. <laughs> Tamam.
Olur tabii, niye olmasın?
Neden olur?
Bir kere sınırımız kaç yok. İki, büyük bir ticari ortağımız olabilir. Üç, askeri açıdan da birbirine yakın ülkeler. Bundan dolayı olabilir.
Türkiye'nin Türk'ten başka dostu yok. Bu kesin yani.
Neden öyle düşünüyorsun?
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin etrafı belli. Her tarafı düşmanla dolu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, Cumhuriyet dönemi son Osmanlı, Selçuklu ve Cumhuriyet döneminden sonra hala Türkiye düşmanlığı son had safhada yani şu anda Türkiye. Rusya'dan asla Türkiye'ye dost olmaz. Düşmandan hiçbir zaman dost olmaz.
Olmaz.
Neden?
Burada bu, burada öyle bir şey yok da o yüzden orada da olmaz yani.
Vallahi Türkiye sadece Türk dosttur gibi geliyor ama.
Kesinlikle olur. Neden? Çünkü beş sene orada kaldım. Moskova'da kaldım. Ee, insanları çok dürüst, aynı bizimkilere benziyor diyelim. Ticaretleri düzgün, dürüst, kaliteli insanlar.
Hiç Türk'ün hiç başka bir dostu yok. Kendisinden başka dostu yok Türk.
Olmaz.
Neden?
Vallahi <laughs> olmaz işte. Bir dedikleri birini tutmuyor ki ya. Bir başka konuşuyor, bir başka konuşuyor. Hiç sözler birbirini tutmuyor yani.
Rusya'dan dost olmayabilir.
Neden?
Yani e, bilemiyorum. Dost gibi görünüp e, dostluk eli uzatıp daha sonra başka şeyler yapabilirler diye düşünüyorum. Çok güvenmiyorum. Malum zaten ülkemize girenler girdi. Öyle düşünüyorum.